1983 yılında Adana'ya geldim. Mecbur hizmet kurası çektim geldim. Akkapı Sağlık Ocağı'na tayinim çıktı. Bu adam Celal Güzel. Bu adamın bakkal dükkanı vardı Akkapı Sağlık Ocağı'nın orada.
Evet.
Ve bana Arapça şiveyi bu adam öğretti. Ve bana nasıl hitap etti? Lo vallahi Hasan Bey merhaba, hoş geldin, nasılsın, iyi misin dedi ve bana sarıldı. Bakkal dükkanının yarısını ortadan ikiye böldü ve pratisyen muayenehanesi açtım ben. Bu adam bana açtı, dedi ki burası senin olsun. Ve orada ben Havuzlu Bahçe Mıdık ayrımında 1983 yılında muayenehane açtım. Buradaki yerli halka baktım, sağlık ocağında çalıştım. Bütün insanlar beni sevdi. Ben de herkesi sevdim ama bu adamı çok sevdim. Bu adam 1942 doğumlu ve çocukları o zaman küçüktü bunlar.
Ben de seni çok sevdim.
Bunun çocukları büyüdüler, işte buradalar.
Evet, evet, evet. Evet.
Bu benim çok özel bir dostum. Ne zaman Adana'dan gitsem geri gelsem, bak ben 1959 doğumluyum, bu 1942 doğumlu.
Sen de dostum benim.
Celal Güzel, bu adam benim hayatta biriktirdiğim en önemli dostlardan birisidir. Beni ziyarete gelmiş. Kızcağızlarda hastalıklar var, onu da iyileştirdim.
Teşekkür ederim.
Herkese buradan selam olsun. Bu videoyu bunun için çektim. Seninle bir sarılalım birbirimize.
Sağ ol, sağ ol.
Sarılmak her zaman iyidir.
Her zaman iyi. Sağ ol, sağ
Teşekkür ederiz.
Ve
olasın.
Memnunuz.
bu adam Türkiye Cumhuriyeti'nin bekçisidir. Doğru mu?
Doğru.
Türkiye Cumhuriyeti ilelebet yaşayacaktır.
Yaşayacak inşallah.
İşte bu kadar.
İnşallah.
Görüşürüz, hoşça kalın.
Sağ ol.